İyi akşamlar, sizi tanıyabilir miyim?
İyi akşamlar. Hacı Bayram Gürbüz.
Hacı Bayram Bey, etkinlik nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel. Belediyemize bu hizmetlerinden dolayı teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Etkinliklerin devamında bekleriz.
Sen hangisine bindin?
Zıp zıp.
Zıpa mı bindin?
Evet.
Peki. Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Seni tanıyabilir miyiz?
Kutay Teberi.
Kutay, en çok hangi oyuna gittin? Nerede oynadın?
Tramboline bindim sadece.
Eğlendin mi?
Evet.
Bir daha olsun mu?
Olsun. Teşekkür ederiz.
Kime teşekkür ediyorsun?
Serkan Başkan'a.
Peki biz de sana teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Alakkaya.
Ali abi, nasıl beğendin mi organizasyonu? Güzel mi Ramazan şenlikleri?
Vallahi çok güzel. Şu anda biz ilk defa geldik.
Devamı gelsin istiyoruz.
İstiyoruz tabii canım. Her Ramazan'da olsun yani, böyle bir şenlikler olsun, millet kalk gelsin.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Salih, soyadım Kısmet, Konyalıyım. 15 senedir Emirdağ'ındayız. Başkanımıza bu yapmış olduğu etkinlikten dolayı çok teşekkür ederiz. Ve bunun devamının gelmesini rica ediyorum. Gerçekten çok güzel. Bütün Emirdağ halkı bundan çok zevk duydu. Herkes istiyor. Bir ben değil abla. Teşekkür ederim abla cümleten. Hayırlı günleriniz olsun.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Zülfiye Şen.
Zülfiye, etkinliği nasıl buldun?
Çok güzel buldum. Başkanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Seneler sonra böyle eğlencelere kavuştuk. Devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Volkan Gürkan.
Volkan Bey, etkinliği nasıl buldunuz?
Etkinlik çok güzel olmuş. Belediye Başkanımız Serkan Koyuncu'ya çok teşekkür ederiz. Çocuklarımıza böyle bir şey yaşattığı için çok çok teşekkür ediyoruz ona.
Teşekkür ederiz, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Serkan Yılmaz.
Serkan Bey, etkinliği nasıl buldunuz?
Vallahi şu an çok güzel. Çocuklar çok mutlu. Buradan başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ailecek böyle oturuyoruz işte. Çocuklarımızı izliyoruz. Yani Emirdağ'da her yıl böyle devamını da isteriz. Yaz sezonlarında da isteriz. Teşekkür ediyorum başkanıma.
Biz teşekkür ederiz, iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim Fatma Gül.
Fatma Şenlik etkinliğini nasıl buldun?
Bence gayet güzel oldu. Hani çocuklarımızın falan gayet ihtiyacı olan bir ortamdı. Miniğimiz falan bence çok eğlendi, değil mi? <laughs> Evet. Gayet özlenen bir ortamdı. Çok iyi oldu. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bence daha devamı da gelmeli. Hani daha büyükler için de iyi bir şeyler yapılmalı bence.
Biz teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkürler.